Söz konusu bu projelerin oluşturulmasına destek veren kamu kurumlarımıza, bu süreç içerisinde katkılarını esirgemeyen Konya Valimiz Sayın Vahdettin Özkan'a, yoğun bir işbirliği gerçekleştirdiğimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'a ve bölgesel kalkınmaya büyük önem veren, her bir projenin şekillenmesine bizzat katkılar sunarak himayelerini esirgemeyen Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a teşekkür ediyor. Projelerimizin bölgemiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın gelirini arttırmak bizim için en önemli konulardan birisi. Çünkü insanlar eğer bulundukları yerde belli bir gelir seviyesine ulaşamazlarsa, çeşitli sosyal haklara, eğitim ve sağlık hizmetlerine ulaşamazlarsa merkeze doğru bir göç oluşuyor. Bugün de imzalayacağımız protokolle özellikle kapalı sistem, sulama sistemleri ve kırsalda vatandaşlarımızın hizmetlerine dokunacak projeleri birlikte gerçekleştiriyoruz. Böyle bir imkan oluşturduğu için değerli bakanımızın şahsında tüm ekibine teşekkür ediyorum. KOP Bölge İdaresi ile yapmış olduğumuz projelerin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Kırsalda yaşam kalitesinin artırılması ve sürdürülebilir bir hayat için bütün kurumların iş bir hedeflerinin olması, işbirliğinin olması ve o sinerjinin oluşturulması önemli.
Konya'mızda bu yıl inşallah toplam bütçesi 128 milyon lira olan 22 projeyi hep birlikte hayata geçireceğiz. Konya, Anadolu'daki varlığımızın, birliğimizin, dirliğimizin sembolü olduğu gibi Türkiye yüzyılının da teminatı olacak. Sözlerime son verirken projelerimizin hayata geçmesine emek veren tüm paydaşlarımıza tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyor. Projelerimizin Konya'ya, üreticilerimize, çiftçilerimize, emekçilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.